Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte anılarımızı anlatıyoruz ve aramıza yeni bir arkadaş katıldı.
Şimdi o kendisini tanıtıyor.
Merhaba arkadaşlar. Ben Elif Turgutar. Soyadı şey bana genellikle Elif T derler. Elif T derler. Ben bir noodle gurmeciyim. Bisikletimle noodle'ımla hemen eve giderim. Ve bunları yolda görürüm ve ben de video çekmek isterim.
Evet arkadaşlar, biz bunu görünce diyoruz ki Elif mesela bisiklette Noodle'a gelmiyor. Elif bisikletin nerede? Elif Noodle'ın nerede? Öyle deriz. Şimdi Elif de yerine geçip hikayemizi anlatıyoruz. Arkadaşlar, şimdi Ecrin hikayemizi anlatıyor.
Evet arkadaşlar, biz bir gün çok eskiden Bir yıl önce şey yaptık.
Videoda bana bakın.
Biz bir korku filmi izlemeye karar verdik. Bu fikir benden çıktı. Sonra Elif yoktu zaten. Elif bilmez. Biz gittik korku filmi.
Hayır, ben biliyorum.
Ya bir dur.
Hadi.
Sonra arkadaşlar biz girdik işte abur cubur falan alacağız şimdi. Nisa ile Elizan'ı gönderdik ama Elizan'a gittiğimizden haberi yok. Yani haberimiz yok. Şu so,
Ece.
Sonra biz girdik işte eve, biz bekliyoruz bu. Nisa'yı bekliyoruz. Zaten Nisa'yı beklediğimizi zannediyoruz. Bayağı zaman geçti. Biz dedik. Aa, evde biri eksik. Dedik kim eksik? Aa, Elizan ortada yok. Elizan nerede? Nisa'yla. Sonra biz gittik. Böyle bir saat geçti. Tam hatırlıyorum. Tam tamına bir saat. Bakın bir saat, abartmıyorum. Cidden bir saat boyunca gelmediler. Evde yoklar. Sonra biz girdik işte. Sonra biz çıktık. Baktık çocuklara sorduk işte. Nisa'yı gördünüz mü? Elizan'ı gördünüz mü? Sonra bunlar dedi ki yok, biz görmedik. Dedik nasıl yani, nasıl yani görmediniz mi? Dediler ki biz markete girerken gördük, çıkarken hiç görmedik. Dedik acaba bu kızlar nerede falan filan dedik. Sonra bir anda A101'in kapısı açıldı. Kim sizce? Tabii ki de bu tabii tabii Nisa arkadaşımız ve Elizan kardeşimiz orada var. Dedik biz ödümüzü patlattınız. Siz neredesiniz? Yarım saattir, bir saattir sizi arıyoruz. Sonra biz bir şeyler falan yaptık. Eve gittik.
Eve gittik. Abur cuburların hepsini tabağa döktük. Tabakları ayrı ayrı yaptık. Bir sürü abur cubur var üzerimizde. Korku filmini ben seçtim. Tabii benim fikrim olduğu için ben seçtim.
Nisa.
Sonra hava kararmıştı. Saat hatırladığıma göre ya 7 idi ya da 6 idi. Ama burada 7 biraz daha karanlık oluyor. 6 karanlık değil mesela. Sonra biz gittik. İşte evde açmışız. Abur